Selam arkadaşlar. Şimdi kahvelerimizi aldık. En azından ben aldım. Şöyle zihnimizin derinliklerine doğru biraz konuşalım, düşünelim istiyorum. Ne var orada? Ne düşünüyoruz? Düşüncelerimiz nelere kadir? <laughs> Düşüncenin gücü nedir? Ah o içimizdeki sessizlik. Hiç sessiz kalmıyor ki. Zaman zaman duyuyoruz ama üzerinde çok da durmuyoruz. Bir ses var orada sürekli dönen, sürekli dönen. Bazen çok gürültülü dış dünyada kaybolup gidiyor o. Bazen de fısıldıyor böyle yine arkadan. Bir düşünce veriyor sana. Aklıma bir şey geldi diyorsun mesela. İşte o ses seni her şeyden önce kendine çağırıyor. Ama fark etmediğimiz bir şey oluyor orada. O, o ses sadece seni çağırmıyor. O gerçeği şekillendiren anahtarın da ta kendisi. Yani bu bir araç aslında. Sen mi onu kullanıyorsun? O mu seni? Yoksa birlikte bir şeyler yapabilir misiniz? Yapıyor musunuz? Yapıyor muyuz? İçine hiç gerçekten baktın mı mesela, durup da böyle bu hengamede, herkesin bir hengamesi var, koşturması var, iş, güç, hayat telaşesi, hele de evlendiysen çoluk çocuk, koca filan. Sakince, sessiz bir anında, mesela şu an zihninde neler dönüyor? Hayatının bu noktasına nasıl geldin mesela? Ne düşündün de bu noktada buldun kendini? Görünüyor ki düşündüğünden çok daha fazla güce sahipsin çünkü. Yani bu kadar şeyin hepsini düşünmüş müydün mesela şu anki yaşadığın hayata baktığında? Olumlu, olumsuz. Zihnin her an bir dünya yaratıyor. Ama o dünyanın farkında mısın? Yoksa sadece gözlerini kapatıp dalgalar arasında savruluyor musun? Düşünce dalgaları, frekanslar, konuşmalar, sesler. Herkes bir şey söylüyor, her kafadan bir şey çıkıyor. Durakta durduğunda bile sağdan soldan sürekli bir şeylere, bir hayatlara, farklı tecrübelere şahit oluyorsun. Ama kendine şahit oluyor musun o anda mesela?
Bazen kendimize ben gerçekten mi seçiyorum bu yolu diye sormayı unutuyoruz. Yani ben mi seçiyorum bu yolu? İşte tam burada seni durmaya ve fark etmeye davet ediyorum. Zihninde oluşan her düşünce sadece bir fikir gibi mi görünüyor? Hayır. Çünkü o düşünceler içinde saklı bir enerji taşıyor, kocaman bir enerji. Sadece bir fikir değil onlar. Ve her bir düşünce sen farkında olmadan senin etrafına şekil veriyor. Belki de farkındasın, bilmiyorum. Şimdi tam bu noktada derin bir soru geliyor. Gerçekten sen mi düşünüyorsun? Düşünen sen misin? Bu soru bir burada bir kalsın. Yani bir anda çok dalmayalım. Oraya sonra geleceğiz ama. İnsan olarak düşünmeye mecburuz bir kere. Düşünen varlıklarız. Duygusal varlıklarız. Duyumsayan varlıklarız. Ama işte hangi düşünceleri beslediğimiz konusunda farkında olmak zorundayız. Bir kere fark ettiğimizde zihnin ne kadar derin olduğunu anlayacağız zaten. Bilinçaltı dediğimiz o dipsiz okyanusta bizi yönlendiren o kadar çok şey var ki. Peki derine inmeye hazır mıyız biz? O derinlerde yatan şeyler sadece hayal değil. Orada seni şekillendiren asıl dinamikler var. Bilinçli zihninin farkında olmadığı düşünceler. İç dünyanda büyüyen tohumlar gibi. Ve sen onları besledikçe büyüyor. Büyüdükçe seni yönlendiriyor. Çünkü o tohumlar tohum olarak kalmıyor. Sen onları duygularınla besliyorsun, o düşüncelerini. Orada bir düşünce tohumu düşün var senin zihninde. Sen her duyguyla, duygularınla, olumlu olumsuz, çünkü insansın, duyumsayan bir varlıksın, duyguların var. Yani duyguların var mı desek ya da duyguları duyumsayan bir varlıksın diyelim, bu daha doğru. Bu da başka bir konu gerçi de, onu da ayrıca konuşuruz. O duygularla besliyorsun o tohumları, suluyorsun her gün. Yani eğer o düşünceye hizmet eden bir duygu besliyorsan Onu büyütüyorsun. Sonra o tohum büyüyor. Kocaman bir ağaç oluyor. Sen ne kadar orayı sarsmak istesen de o ağaçlar tutuyor. Köklerini salmışlar. Gitmek istemiyorlar. İşte bu, bu durumda onlar seni yönlendiriyor oluyor. Hangi düşüncelerin seni yönlendiriyor? Olumlu mu, olumsuz mu? Sana olumlu, başkasına mı olumsuz ya da? Ama düşünce bir frekans ya. O frekans sana veya başkasına olumlu olumsuz olmayı geç. Frekans bir çıktı mı dalga dalga geri dönecek zaten sana. Her türlü sonucuyla. Bu noktada sana cesaretin ne olduğunu sormak istiyorum. Cesaret nedir? Gerçek cesaret dış dünyayla yüzleşmek değil. Çünkü orada atarsın. O onun yüzünden oldu, bu bunun yüzünden oldu, bu bundan dolayı oldu. Dışarıya. <laughs> Dışarıya atarız yani. Gerçek cesaret o derinlerde yatan düşüncelerle, inançlarla yüzleşmek. Çünkü düşündüğün kadar güçlü olmadığını kabul etmek zordur. Ancak iş, işte işin sırrı burada. Güç kontrol etmekte değil. Güç o kontrolü bırakıp gerçeklerle yüzleşme cesaretinde. Bir an dur ve bak. İçinden geçmekte olduğun bu anı gerçekten anlıyor musun? Yaşadığın her şey, düşündüğün her şeyin bir sonucu. Anlıyor musun bunu? Zihninde bir dünya yaratıyorsun. Her an, her dakika. Ama o dünyanın farkında mısın? Yoksa sadece gözlerini kapatıp etrafında ne varsa ona tepki mi veriyorsun? İşte o derinlere inmeye karar verdiğinde seni şaşırtacak bir gerçekle karşılaşacaksın. Hayatında olup biten her şeyin, seni bulan her şeyin bir tesadüf olmadığını, ondan bundan kaynaklı olmadığını fark edeceksin. Ne yaşadıysan, senin bilinçaltında saklı bir düşüncenin, inancın, korkunun bir yansıması olduğunu göreceksin. Ne yaşıyorsan.
Çevrende olan şeyler de seni etkiliyorsa bunlar da ki etkiliyor. Çevreni de sen şekillendiriyorsun çünkü. Neden etrafında bir kişi mesela bir şey yaşıyor? Kötü bir şey ya da güzel bir şey. Ne diledin, ne düşündün, neye niyet ettin, neyi aklından geçirdin ve saldın? Tutmadın onu, kontrol etmedin. Bu noktada sorumluluk almak zorundayız. Kolay değil, biliyorum. O sorumluluğu alıp sonra geri atmak da bu arada mümkün. Yani göz ardı etmek mümkün. Geri atamazsın onu. Bir, bir kere farkına vardın mı bitti zaten. Ancak hayatında olan her şeyin senin yaratımın olduğunu kabul etmek seni özgürleştirir. Çünkü bir şey yarattıysan onu değiştirme gücüne de sahipsin. Özgürsün yani. Meydan senin. Yürü. Bir başka derin gerçekse kontrol edemediğimiz şeylerin bizi yönetmeye başlaması mesela. O düşünceyi eğer kontrol edemiyorsan o seni yönetiyor. Zihnindeki o karanlık köşelerde bastırdığın düşünceler, fark etmediğin korkular hayatını yönetiyor. Ancak yüzleşmek onların üzerindeki büyüyü bozar. Fark ettiğinde onların seni nasıl şekillendirdiğini görürsün. Bir düşün mesela şu ana kadar hayatında nelere direndin, nelerle yüzleşmekten kaçındın. Çünkü o direndiğin şeyler seni şekillendirdi. Seni şu anki sen yaptı. Zihninde neler olduğunu anlamaya başladığında asıl gücün ne olduğunu fark edersin. Her şey orada dönüyor çünkü. Şu fiziksel dünyada, fiziksel gerçeklikte ya da gerçeklik bambaşka bir şey. Yani bu fiziksel realitede gördüğün her ne varsa senin bakış açından fark etmez. Gördüğün ne varsa işte o zihninde Besleyip büyüttüğün o ağaçlar, o tohumlar. Ve şu an orada başka tohumlar da büyüyor bu arada. <laughs> Oraya da geleceğiz. Bu dünyada var olmanın bir anlamı var. Ve bu anlamı bulmak için zihnimizle, düşüncelerimizle cesurca yüzleşmemiz gerekiyor. Ben düşündüm çünkü onu. Ya da ben düşündüysem. Benim aklımdan geçti. Bazen kaybolmuş gibi hissederiz bu sorgulama sırasında. Ama o kayboluşun içinde yine seni kendine geri getirecek bir yol var. Farkında olmadan bilinçsizce yaşadığın her an seni uzaklaştırıyor gibi görünse de aslında seni kendine çağırır o sesler. İşte onlar seni kendine çağırdığında baktın, düşüncelerin konuşmaya başladı. En ufak bir sessizlik anında veya kalabalıkların içinde hiç fark etmez. Başladın yargı dağıtmaya, başladın söylenmeye, başladın düşünmeye, başladın akletmeye, başladın ölçüp biçmeye. İşte tam o anda flaşı yak, o düşüncenin üstüne tut. Ve sadece ona odaklan. Onu anlamadan bırakma. O fikri, o düşünceyi kontrolün altına almadan onu geri bırakma. Eğitilmesi gerekiyor çünkü düşüncelerimizin. Nasıl düşündüğümüzü, neyi büyüttüğümüzü, neye emek verdiğimizi biraz kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi mesela tam da şu an derin bir nefes al ve düşün. Bu hayatta ne yaratıyorsun? Zihnindeki her düşünce dış dünyada bir yankı buluyor. Ama o yankı senin kontrolünde mi yoksa seni şaşırtan bir sonuç mu yaratıyor? Kontrolünde mi yoksa seni şaşırtan bir sonuç mu yaratıyor?
Zihnindeki yankılar seni şekillendiren titreşimlerdir. Seni ve senin şahit olduğun her şeyi. Ve sen o titreşimlerle oynadıkça bakarsın ki şahit olduğun şeyler de değişmeye başlar. Zihninin derinliklerinde yatan gücü bulmak için gerçekten derine inmen gerekiyor. Yüzeyde olanlarla yetinme, çünkü gerçek gücün görünmeyenin ardında yattığını biliyorsun artık. O cesareti gösterip zihninin karanlık köşelerine bak. Orada bulacağın şeyler seni korkutabilir. Seni üzebilir. Hayır, ben böyle bir insan değilim diyebilirsin. Ah keşke desen de. Ah keşke insan o karanlıklara. Keşke o cesareti göstersen. Ama yüzleşsen yine de. İşte gerçek özgürlük orada başlayacak senin için. Kendi karanlığına bakabilme cesaretini gösterdiğinde gerçekten aydınlanacaksın. Üstün bir yetenek bu. Üstad öyle derdi. Ve unutma, içindeki o sessizlik aslında tüm bu yankıların da başladığı yer. O sessizlikte bulacaksın sen gerçeğini, kendi gerçeğini. Kendi içindeki derinlerde. Seni şekillendiren, senin hayatını şekillendiren tüm düşünceleri keşfetmeye başladığın zaman sen zihninin ve dolayısıyla hayatının efendisi olacaksın. Ve o zaman dış dünyanın nasıl şekillendiğini, senin düşüncelerinin bir yansıması olduğunu da kendi kendine kanıtlamış olacaksın. Zor ama zaten insan olmak kolay değil ki. İki ayaklı olmak insan olmak mı oluyor?
Bizdeki gücü bir bilsek, insanın gücünü bir bilsek, bir inansak, ah bir inansak be dostlar. <laughs> Tabii doğrusunu Allah bilir. Biz şimdilik bu kadar düşleyebildik. Hadi bakalım, bugünlük bu kadar. Erken kalkın dostlar.